Evet, böyle bir kilo de ithal var. Burası olduğu gibi 250 lira bir daha isteyen. 250. Yaz peşin abi. 250. Peşin yaz abi bunu da. 250. At bunu. Evet, aynı bir kilo ağır ağır 250 lira burası. 250. Peşin yaz abi buna da.
2000 abi.
At bunu. Evet, 1 kilo 100 gram 250 lira burası da. Bir dakika isteyen. 250.
Ver 50.
Yaz peşin abi buna da. Evet, 1 kilo 100 gram 400 lira burası levra içinde. 400. Yaz peşin abi. Evet, 1 kilo 380 lira burası kabalak isteyen. 380. Yaz peşin abi buna.
Temizleme yapılır efendim.
Evet, 1 kilo 500 lira burası tekir isteyen. 500. Yaz peşin abi 500.
Bitti.
Var var. Bir tane daha var aslında.
Balıklarımız Tuzla'nın balığıdır abiler. Körfez balığı buraya girmez. Bilgi vereyim. Körfez'in balığı gelmez buraya. Tuzla.
Koy abi, koy, koy. At abi.
At onu abi.
Telefon abi. Al. Evet, aynı 1 kilo 500 lira burası da.
Yaz.
Yaz abi buna da.
Onu bir temizlet, temizlet. Temizlenecek Bülent abi. Temizlet.
Bülent abi. Geç.
Bak abi ya.
Topan yaz abi. 950 gram. Evet, 950 gram 240 lira yumurta topan isteyen. 240. Peşin yaz abi buna da.
Onu temizleme verebileceğim ama.
İsim?
Mustafa.
Evet, 1 kilo ağır ağır yine yumurta arkadaşlar 250 lira burası. 250 topan isteyen.
Yaz onu da.
Bunu da yaz abi peşin.
Topanlar dalyan topan, körfez topan değil.
Abi 1 kilo 400 gram yaz. Evet, 1 kilo 400 gram 340 lira burası. Buraya 320 geldi. 320 ver abi bakalım buraya 320.
Dalyan topan abi bunlar.
Şeyler var.